Oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Öncekinde facecam koyacağım demiştim ama ben unuttum. Evet. Bu sefer C S R Classics oynuyoruz. Bu oyunda araçların modifiye bu satkı bu araçta ne diyorsun? Oyunda böyle eski püskü araçları kullanıyoruz. Nasıl bir mantıksa. Şunu bakın, bir yükseltişinde böyle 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 oluyor. Sonra böyle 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 ve bu. Şu bire çektiğimde acaba hala şu aa harbi durmuyormuş ama şimdi şuraya geliyoruz. Şöyle yapıyoruz ve açılıyor hepsi de. Şu ne kadar malca bir şey. Şöyle şunu sarı yapalım. Arabanın rengini de stop stop. İşte hava. Havalı araç diye ben buna. En sonunda arabayı full yaptığınızda böyle garip hep yeni şeyler mi? Evet, şimdi şu Toyota'yı çok istiyorum da ben o kadar şeyi nasıl topladım bak. Kötü hali bile iki yüz otuz iki ve her level atladığımızda bize on veriyor. Level atmak da tahmin ettiğimizden daha zor. Mesela şöyle multiplayer'da bir yarış yapalım. Yarışlara saçma sapan bir açılımla yapılıyor ya.
Hmm. Bakalım hangisi güçsüz. Ben hep güçsüz de yarışırım ki kazanma ihtimalim yüksek olsun. Like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Zaten like atmak bir iki saniyenizi falan ayırırsanız sevinirim like atmak için. Bakın yarışlar bile bu kadar kısa sürüyor yani. Güçsüz adam. Adamlar da hep güçsüz geliyor ya. Şu tipe bak. Bu da benim. Tabii o fotoğrafı yazın çektim. Kışın çekiyorum bu videoyu. O yüzden kış kış öyle çekinemem. Bu yaz çekindiydim öyle. Evet. Şu kartlar işte. Eh, baya güzel şeyler çıkıyor içlerinden. Özellikle aralarından en çok istediğim araba kartı var. İçinden araba çıkıyor. Ve yakında bir upgrade yapacağım. Geliştirme yapacağım işte. O geliştirmeyle aracımın gücü iki yüz elli bire çıkacak. Ama onun için daha yeterli param yok. Şu adamı bir geçeyim ya. Ben buna kaybedemem. Kaybedemem. Kaybedersem hem bu videoda ha, emin olun yüzde yüz ki küfür ve ona benzer bir şey bulunmamaktadır. Çünkü ben küfür etmem. Yani şu Mini Cooper'ımı yenileceğim. Çok beklersiniz. Çok.
Bakalım. Uy. Hayır. Hayır, geçemez. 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 Geçemedi. No. Evet. Bunu yaptıktan sonra kart gelecek. Fabian Dash. Bakalım. Hayır. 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 Yenemem. Hayır. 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 En azından kart vereydin. En azından kart vereydin. <laughs> Git işte.